Tezahüratlar spor ve siyaset dünyasından tepkiler gelmeye devam ediyor. Bu tür olayların önüne geçmenin imkanı var mıdır? Nasıl geçilir? Ya da spor alanlarındaki küfürlü ve hedef gösteren tezahüratların hukuki bir yaptırımı var mıdır? Her iki konuma da soruyorum ve programı nihayete erdireceğim. Meryem Hanım, sizinle başlayalım. Buyurunuz lütfen.
Evet. Şimdi mecliste eleştiri kültürüne alışık değiliz. Eleştiriyi tolere edebilmek. Bir kez daha işte sahalarda kendini gösterdi. Hem de kime karşı gösterdi? Bir kadına karşı gösterdi. Bir kadın siyasetçiye. Yani yıllardır demokrasi mücadelesi veren bir kadın siyasetçi Leyla Zana. Şimdi peki futbol nefretin dili olabilir mi? Olamaz. Futbol barışın dili olmalı, kardeşliğin, dostluğun dili olmalı, değil mi? Nihayetinde futbol ne demek? Spor. Sporla nefret bir araya gelebilecek bir şey değil yani. Şimdi bu eylem karşısında işte hemen siyasi partiler, Gelecek Partisi gibi birçok siyasi parti tepkisini dile getirdi. Adalet Bakanı, Bakanımız mutlaka ki bunun yanlış olduğunu belirtti, açıklamalarda yaptı. Hatta Türkiye Futbol Federasyonu ceza da kesti bununla ilgili. Ama hepsi işte 16.000 TL gibi bir para cezası kesildi. Yani kamu vicdanını rahatlatacak.